Yapan gibidir, sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Meryem Suresi bir ile doksan sekiz ayet. on dokuz Meryem, Meryem Suresi doksan sekiz doksan sekiz ayet olup Mekke'de nazil olmuştur. Bazı tefsircilere göre elli sekizinci ayet, bazılarına göre de yetmiş birinci ayet Medine'de nazil olmuştur. Bu sure, diğer bahisler yanında, özellikle Hazreti Meryem'den ve onun Hazreti İsa'yı dünyaya getirmesinden bahsetmesi sebebiyle Meryem Suresi adını almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. ikinci. Bu, Rabbinin, Zekeriya kuluna rahmetinin anılmasıdır. üçüncü. Hani o, gizli bir sesle Rabbine niyaz etmişti. dördüncü. Rabbim, dedi, benden, vücudumdan, kemiklerim zayıfladı, saçım başım ağardı. Ve ben, Rabbim, sana ettiğim dua sayesinde hiç bedbaht olmadım. beşinci. Doğrusu ben, arkamdan iş başına geçecek olan yakınlarımdan endişe ediyorum. Karım da kısırdır. Tarafından bana bir veli, oğul, ver. altıncı. Ki o bana varis olsun, Yakup hanedanına da varis olsun. Rabbim, onu rızana layık kıl. yedinci.